Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Eşkenar dörtgenle ilgili özel bir sorunun başındayız. Evet. Bize bu özel soru acaba ne diyor bir bakalım. A B C D eşkenar dörtgen C E ile B D'nin e, kesişim noktası F noktası ise E F uzunluğu iki santim. F C uzunluğu üç santim ise A E'nin B C uzunluğuna oranı nedir? Evet arkadaşlar, hemen bir bulalım. Nasıl mı? Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir kural var. Kum saati mi desem, kelebek mi? Yani böyle hani kum saati kuralı, işte kelebek kuralı, cart curt, bunlar gerçekten bana çok saçma gelen şeyler. Nasıl mı? Bakın arkadaşlar, böyle sorularda verilmemişse ne yapın biliyor musunuz? Ee, bunun tarafındaki, yani bize bizden aslında istenen neresi arkadaşlar? B C değil mi? Şimdi şurayı, şuranın e, arkadaşlar A E neresi? Burası. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgen dediği için bu B C'yi ben D C olarak kabul etsem, tamam mı? Şimdi D C'nin tarafında hangi santim var? üç santim verilmiş. Diyorum ki ben ya kardeşim D C sen üç K ol, tamam mı? Ya e, A B de üç K olacak değil mi? Toplamı üç K olacak. E peki bakın burada iki, iki vermiş. Ben de diyorum ki bak şimdi kum saati çıktı, gördün mü? Şimdi üç K ise burası da iki K olacak. Şimdi toplamı üç K olduğuna göre bu iki K olduğuna göre buraya K kalmıyor mu? Evet. Peki şimdi ben ne yaptım? A E uzunluğuna ben K dedim. B C uzunluğuna üç K dedim. Çünkü D C D, B C D, A B, A D birbirlerine eşit olduğu için fark etmez. üç K dedim. K'lar gider. bir bölü üç olarak cevabımı bulurum. Herkese e, görüşmek yok. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.